Arkadaşlar merhaba. Bugün Lara'yla İzmir'deki Sasalı e, hayvanat bahçesine geldik ve burada mükemmel bir kapalı yağmur ormanı var. Yağmur ormanının içinde tropikal hayvanlar var. Giriyor muyuz şimdi Lara içeriye?
Evet.
Hazır mısın? Merak ediyorum nasıl bir yer olduğunu. Hadi o zaman açılsın kapı. Burada timsahlar, yılanlar, kuşlar,
Bir poşet taşıyor.
çiçeklere bak, tropikal çiçekler. Ve havası o kadar güzel ki buranın.
Bu, bu uzakta. Baba, o da bak.
En çok timsahları merak ediyorum. Lara, sen neyi merak ediyorsun?
En çok timsah ve yılan.
Yılanlar ve timsahlar. Bakalım ilk karşımıza hangisi çıkacak? Karşımıza ilk hangisi çıkacak, heyecanla bekliyorum.
Balığı gördüm.
Hangisini gördün?
Balık.
Sarmaşıklar. Balıkları gördük. Timsahları gördük. İşte timsahlar. Uf, kocamanlar bunlar. Onlar maket gibi yalnız. Gerçek değiller sanki. Ne diyorsun Lara? Gerçekler mi, maketler mi? Şimdi timsahların yanına doğru gidiyoruz. Gerçekler mi, maketler mi göreceğiz. Onlar maketse bile suyun içinde gerçek timsahlar olabilir. İşte burası. Timsahlar neredesiniz? Suyun içindeler. Aa, kaplumbağa var burada.
Kocaman.
Ne kadar büyük bir kaplumbağa bu. Şu an biraz uzağındayız.
Lara gördün mü kocaman
Küçük gibi duruyor ama inanılmaz büyük bir kaplumbağa.
Afrika
Şöyle yakından bakalım. Ya nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Kaç yaşında acaba bu kaplumbağa? Çok büyük olmalı. Kuşların sesleri çok güzel geliyor. Kuşların sesleri harika geliyor. Kaplumbağa saklandı.
Orada bir tane daha.
Lara, sırada hangi hayvan var?
Kardeşi.
Arkada kuşlar var. Çok güzel kuş sesleri geliyor.
Evet bak orada bir tane kaplumbağa var. Şurada da var. Orada da var.
Evet. Gel yılanlara bakalım.
Ben çok merak ediyorum.
Yılanları çok merak ediyorsun. Hadi bakalım hangisi ilk karşımıza çıkacak. Buldun mu? Evet, yılanların yerine geldik. Şu karşıdaki kapıdan girdiğimizde yılanları göreceğiz. Hazır mısın Lara? Bak bana. Evet, favori yılanımızı seçiyoruz şimdi. Yukarı karşıda. Baksana. Duvara tırmanmış ya, inanamıyorum.
Hey kertenkele.
Burada var mı?
Bilmiyorum.
Saklanmışlar sanırım. Saklanmış olmalı. İşte burada.
Açık kapıyı açık.
Camı gelmiş.
Kertenkele.
Lara, devasa bir yılan. Devasa bir yılan. Hazır mısın?
O kadar da büyük olmaz yani.
Bu nedir? Bu gerçek mi? Lara, elini bir koysana cama.
Herhalde.
Büyüklüğüne bak.
Anne geldi.
İnanamıyorum ya. Burada da yılanın havuzu var. Havuza giriyor.
Yılan havuzu.
Lara, bunların hepsi çok büyük.
Burada da yılanın havuzu. Evet, orada da yılanın havuzu vardı.
Burada da başka bir havuz.
Orada. Tek havuz koymuşlar.
Baksana. Kuyruğunu almış yanına yatıyor. Sanırım bu daha da büyük. Ne kadar kalın bir yılan.
Orada da var. Sarı.
Sarı.
Sarı en sevdiğim renk.
<laughs>
Sarı beyaz.
Mükemmel ya. Mükemmel. Çok güzel gözüküyor. Gel bakalım başka hangisi var? Burada saklanmış arkaya minik bir yılan.
Evet.
Lara, biz bu yılanın gerçeğini görmüştük, hatırlıyor musun?
Evet.
Ormana gitmiştik. Ormanda bu yılanı yakından görmüştük yani. Bunlar da gerçek tabii ki de.
Bunlar da gerçek ama e, saklanıyorlar.
Evet. Bir sarı yılan daha.
Bir sarı yılan daha.
Aa, bu da ağaca sarılmış.
Suyun içinde yılan var.
Suyun içinde ne yapıyor?
Suyun içinde bu kadar yılan ne yapıyor? Bir tanesi kalmış.
Orada karşıda bir de yavru yılan var küçük.
Evet, küçük yavru.
Bir bu tarafta da var. O da burada.
Ve son yılan.
Aşkım, şuradakilere bak.
Ve bütün tropik merkezi gezdik. Artık arkadaşlara hoşça kal diyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.